Hoş geldin be ya. Yine bir korku oyunu, yine bir terk edilmiş otel. Roblox'ta yayınlanmış, çoğumuzun hele bu nedir deyip çıkamadığımız oyun olan Doors, ateist, satanist, Hristiyan, Yahudilere bile Allah dedirtmiş, kulağımızın sessizce El Fatiha okuduğunu bile fark edersiniz. Yüzüncü kapıya kadar hayatta kaldığınız, oradan buradan ses duyup minicik böcekten bile ay uy diye diye ilerliyoruz. Biri de insan gibi gelse şaşıracağım zaten. Sanki amacımız otelin tapusunu çalmak. Ha oyunun sesini kısarsan problem yok. Ama fullleyip girersen akıl hastanesine kapatılma oranı yüksektir birader. Yayını yaptığım sıra kendime şunu dedim.
Ulan alt tarafı Roblox'ta yapılmış bir oyun. Ne kadar korkunç olabilir ki?
Demeden bezemezi doldurduk. Bu Bağcılar otelimizde takılan gurundiler, Rüştü, Hısçı, Deli Selami, Hayalet Hakkı, Çürük Üzümler, Ambulans Sireni, Ağaç Kakan, Uysal Örümcek ve tuvalette sanıp dolapta kalan Rüştü'nün kardeşi Şükrü var. Bu elemanları niye otelde takılıyorlar anlamış değilim. Ama bir de şöyle düşünelim. Bu gurundiler bu otele geldiyse ve müdür bu konuda bir şey yapmadıysa bütün plan bundadır.
Ferdi iki çocuk dişleyip popüler olduysa ben de iki tane çükülük çağıran da meşhur olayım.
Alın size çükülük takımı.
Çükülük takımı. Yetenek seviyesi.
Bir kere şöyle bir oyuna baktığımızda mekan on numara. Adam otele geliyor, ne resepsiyon var ne de insan. Ulan hiç mi işkilenmedim be mübarek? Kocaman oteli bir sana mı kiraladılar? Beleşe mi girmeye çalıştın anlamadım ki. Otelin her tarafında çekmeceler, çakmak, fener, aspirin, maymuncuk, enahtar gibi eşyalar var. Tamam olsun olsun da her çekmecede niye bozukluk var oğlum? Fakir girsen zengin çıkarsın ha. Yarım ekmek alamayan adam iPhone on dört ile çıkar yeminle. Şu oyunu oynarken her şeyin içinden geçen Rüştü'ye teşekkürlerimi sunuyorum. Abi sana gelme demiyoruz. Bir gel otur çay kahve iç. Ulan etrafımda dolap yok, sen geliyorsun. Kafamı lambaya mı sokayım görmemen için? Belirli kapıları geçtikten sonra bu bizim Selami'nin gözleri ortaya çıkıyor. Ulan nereye gitsem gözler orada. Sanki kapıdan Aleyna Tilki girdi anasını satayım. Bu kadar adam mı dikizlenir?
Evet.
Zaten şu sürprizle karşılaştıktan sonra evimin koridoruna ayak basamaz oldum. ellinci kapıya geldin. Al sana konfeti. Oradan da bir ağaç kakanla selfie çek, tam olsun. Kütüphanenin içinde ağaç kakandan gizlice şifreyi çözeceksin. Ya tamam, bir kapıyı kilitlersin. Anahtarı da bulur açarsın. Bu kilidi kim taktı lan? Türkiye'deki dükkanlarda böyle bir kilit yok oğlum. Şifresi de şifre ha. Hazine avına mı çıktık? Bir tane kapıdan mı geçtik belli değil. Bu kütük abinin eksiği görmemesi ama iyi işitmesiymiş. Görmemesini anlarım. Adamın gözü yok. Bir dakika. E bunun kulağı da yok. Acaba kulağını yedi de midesinden mi duyuyor? Neyse şimdi ayıp olmasın. İki kulak ben koyayım.
Teşekkür ederim.
Bak birader, elli tane kapıdan geçmişsin. Şükrü Selami falanla tanışmışsın. Sen bunları gördükten sonra nasıl uyuyacaksın oğlum bu otelde? Ben bunları yaşasam gece lambasız uyumam yeminle. Artık koca paket ibiş bezi de harcadığımıza göre o mübarek yüzüncü kapıya gelelim. Hani o kadar altınızı ettiniz, bağırdınız, çağırdınız, gece yatakta pıs sesi duydunuz derken o kapıdan direkt çıkacağınızı kimse düşünmüyordur herhalde. yüzüncü bölümde bizim ağaç kakan kör taklidi yaparken yakalanıyor. Bak kör taklidi. Önünü görmeyen koca ağzı kütük Spiderman gibi oradan oraya zıplıyor. Hani kördün lan sen? Demek dilenci taklidi yaptın. Sonunu kısaca anlatacak olursak bu kendini balamala kurtarıyor, biz cehenneme yolculuğa çıkıyoruz. Ayıp değil mi? Herkes oyunun yüzüncü kapıda sonlandığını sanıyor değil mi? Ama oyunda yüz birinci kapının içindekini kimse bilmiyor. Tamam artık. Şimdi gelelim bizim mevzuya. Bu kurundiler Türkiye'de olsaydı ne olurdu? Otel diye girdiğimiz bir yer asla böyle olamaz. Sen o kadar para ver, ne havuz var ne de hamamı. O kadar para vereceğime Aqua Park'ın kaydırağında uyurum. Ayrıca gittiğiniz otelde çalışan görmezseniz iki dakika sonra içeride hiçbir şey bulamazsınız. Bizimkiler bırakır mı oğlum? Adamlar demir söküp satıyorlar. Şimdi odanıza giderken bunu görsek ilk ne yaparız? Yaratık onu duysa ne olacak? Tövbe mi edecek bu işlere? Yo, sucuk yapıp yiyecek yine. Evet gençler, bir eleştirimizin daha sonuna... Aa, yine geldi. Oh, çok şükür yaşıyoruz. Lan! Hay ağzını sıçan bilgisayarım ver şerefsiz!
Baby, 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 oh.